Okay man. Okay. Hey. Senin canın cehenneme.
E do you think?
forty-five seconds. <laughs>
Bir şey diyeceğim ya. Lanet olsun. Lanet.
Evet. Lanet ediyoruz. Lanet ediyoruz. Dın dın dın.
İki tane kapı.
İki dene mi?
He.
Dene.
Ne zannediyorsun?
Evet. Sana laf et.
Tane mi diyeyim ya?
Dene oğlum. Bizim mekanda dene laf.
Dur bir dakika dur. Biz ne için kırdık sanki oraları ya?
Reis niye kızıyorsun ki ya? Ya niye kızıyorsun ki?
Al.
Sanki. Dostum şuradan birazcık cam almalıyım. Buna mecbur. Abi her yer ince cam ya o zaman.
Evet zaten öyle.
Glass pane. Do you like base? Bum. Do you like base? Hmm. Ne yapıyorsun canım?
Kapı camı.
Kapı camı.
Bak.
Ne kapıcı senin?
Nasıl? Müthiş.
E, of evet. Bana biraz odun verir misin?
Odun mu?
Odun var mı? Odun var mı?
Var. Al.
Hey, kaç tane inşallah çok çok tane vardır. Evet işte bunu seviyorum.
İyi mi kapı?
Ya bir tane balta atar mısın ya?
Al.
Teşekkür ederim. Arkadaş.
Önemli kanka.
Sağ olasın kardeş.
Ne kadar yavaş eriyor lan.
Öyle mi?
Evet.
Tamam, o zaman bir şey diyemem. Yapma be, yanlışlıkla camı lan. Iron pickaxe'im kırılacak. Stone pickaxe'im yok.
Hadi be, bir tane daha çık da yapalım hadi be.
Hadi içelim.
Şu videolarda şarkı söyleme ne olursun ya.
<laughs> Abi aklıma takılıyor ya. Ayrıca şarkı söyleyebilir miyim?
Kes lan.
Sus lan.
Bu ne lan böyle?
Mahmut.
Bunu böyle koymam lazım.
Dın dın.
Dondu. Heh.
Dondu mu?
Geldi. Nasıl oldu canım? Tasarım mükemmel canım.
Öyle mi diyorsun canım?
Evet.
Sen güzel diyorsan güzeldir.
Tabii.
Ben lordum.
Of.
<laughs> Krallık kuracağım.
Of. Bana biraz cam verir misin? Cam.
Cam bende de bitti.
Oğlum biz bunları şimdi hardcore'da yaptık. Yani boru değil.
Aynen boru değil yani ev. Of, çok ince. Çok ince bir espri yaptım.
Bunu herkesin herkes bunu anlamaz.
Herkes gülmeli. Herkes gülmeli. Her...
<laughs>
Ben gülürsem herkes gülür.
Of.
Anladın mı?
Evet.
Nasıl ama? Müthiş müthiş.
Cam pişsin gari gari de gari gari gari.
Cam pissin.
İşte yani sen dediğimi anlıyorsun. Niye ısrar ediyorsun?
Bak bir desen yapacağım sana. Öyle böyle değil.
Of.
İzle.
Gün doğuyor.
Nasıl desen?
Görmedim. Şu an ben arka tarafı. Sen gelme ha buraya, tamam mı? Bak gelme. Sürpriz olsun.
Ne geleceğim lan?
Yukarıya hiç çıkma, tamam mı?
Ah!
Ya Ahmet ya.
<laughs>
Sürpriz olsun. Bek.
Benim desenlerim nasıl sen onu söyle.
Of oğlum çok cam yapmışsın ya.
Cam ev işte daha güzel. Fanus gibi. Famüs.
Oh shit. Let me get the mic man.
Kes lan.
Abi tamam abi, niye kızıyorsun ki abi? Abi ben ettim sen etme. Oh.
Yavaş lan yavaş lan.
Party fiesta. Oh. İyi ki çıkma dedim. Aferin aferin. Bura nasıl olmuş kanka? Çıkmışken bari bak.
<laughs> Bir de nasıl olmuş diye soruyor ya. Çıkma diyordu az önce ya.
Oraya çıktın oğlum.
Terbiyesiz.
Cam lazım, oraya cam lazım.
Bakayım. İğrenç.
Uf, teşekkür ederim.
Gayet açık oldu herhalde.
Çok acıktı.
Bunları kır.
Biraz neyleri?
Tahta merdiven yapaydım iyiydi ya.
Oğlum sabah oldu lan.
Tahta merdiven yapaydım iyiydi.
Yap o zaman.
Nasıl yapacağım?
Tahta merdiven
Tahtam yok.
Sonra tahta topla.
Aynen öyle yapacağım. Biraz yemeğin var mı?
Benim mi? Yok. Ama pişmemiş domuz etlerim var.
O zaman pişir. Nasıl pişir?
Oğlum sen bu kadar zekayı nereden buluyorsun?
Bilmem.
Abi. Of.
O neydi lan?
<laughs> Vallahi olsun. <laughs> Abi ayağım terliydi. <laughs> Koltuğa sürttüm de.
Zırng.
Bir daha yaptım ya.
Evet. Tabi herkes onu öyle anlamıştır.
Ya oğlum. İnanmazsanız inan.
Ön yargılarınızdan kurtulun.
Ula!
Fuck you sistem.
Ön yargılarınızı osurun.
Fuck the system deyin. Gitsin olay.
Of evet.
Sisteme fuck derseniz
Fuck the system demiş olur.
yani sistem.
Va, evin arkadan görünümü iğrenç.
Teşekkür ederim.
Eve diyorum, sana demiyorum.
<laughs> Olsun. Evi, evi kim yaptı? Biz yaptık yani. İkimize de laf soktum şu an.
Eve laf soktum. Şöyle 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 şöyle
Senin sokacak başka bir şeyin yok. Ben de biraz odun toplayacağım. Ya ben de biraz yemek toplayayım. Kapıyı kapat da. Bunu. Taşaklara gelme.
dört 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 on altı.
Evet. on iki desene.
Yo.
on iki der misin?
on iki.
Tutski.
Amele misin desin ya.
Ya bunu çok küçükken yapıyordum ama artık aklıma geldi yani.
Amele misin lan? Amele misin?
Yo. Van Helsing. Abi Steam'den bir oyun gördüm. Adı Popo'ydu.
Hadi canım.
Evet ama cidden Popo'ydu.
Oh yes.
Aa, ama niye sesli konuşuyorsun?
Bilmem.
<laughs> O yüzden sesli konuş.
Oo, kapı girişini kes.
When wait.
Kapıya bak.
Şimdi sen benim yapacağım şeylere iyi bak.
Senin yapacağın şeyler kötü. Kabullen artık.
Hayır oğlum. Oha lan. Ev gemi gibi görünüyor. Tavuk çekiyorum kendime. Tavuk çiftliği için.
Tifli.
Çiftliği. Tavuk kardeşim gel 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 gel. Gel pis pis pis. Gel gel lan gel.
Bura ne lan?
Gel kardeşim gel gel.
Oğlum bu ne lan? Bura ne lan? Mustafa.
Gelin. Ha suyla gelin ha.
Mustafa bura ne? Tepeye bak.
Ora ney ney. Dur oraları tamamlayacağım ben.
Olmaz ki abi, bu ne?
Gelin kardeşlerim. Gelin. Sistem mağdur.
Kardeşler. Biraz yemek yesem iyi olacak.
Alo.
Bunu anlıyor musun?
Alo. Alo. Görsene beni. Beni gör beni. Nereye gidiyorsun lan? Şşt. Tavuk. Hayır.
Hey tavuk.
Tavuk bunu bize yapma. Tavuk sana ihtiyacımız var. Anla artık bunu.
Fuck.
Tavuk sıkıştı ya. Aa yumurtladı. Lan oğlum gelin ya. Mal mısınız nesiniz ya?
Tavuklara sövüyor herif ya.
Oğlum salakları.
Mal mısınız nesiniz ya?
Yeah.
Rotten flesh yiyeceğim ve öleceğim.
Dostum çiftliği görse hey der.
Oo, bugün de doyduk. Bakayım çiftliğine. Oo.
Dur bir dakika şuradan merdiven yapacağım bizim çıkışımız için. O, aa, abi merdiven yaptım. Crafting table yaptım. Adam crafting table'dan kaçtı ya.
Aa! Ortaya koy sen de öküz.
Gelin. Gel aşkım evet yeni aklıma geldi.
Ee, o zaman sana böyle grass pane. Grass pane.
Yo.
Glass pane.
Ne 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 ne.
Glass panel.
Tamam dostum.
Bu desenler adam öldürür dostum.
Bu kadar yeter. Vallahi mı?
He.
Harbi mi lan?
Vay be, çok güzel oldu. Bu kadar güzel olmamıştı hiç. Hiç bu kadar iyi olmamıştı.
Hayat hiç bu kadar güzel olmamıştı.
Buraya da böyle bir tane korum. Korum yani.
Okuyorum ben ya.
Ya okuyorum ben ya okuyorum.
Şuraya yaptım merdiven. Şuraya yaptım merdiveni.
Şu ne lan?
Nerene?
Ne yapıyoruz kardeşler?
Abi biz baya... Abi şunları toplasak artık.
Neyleri lan?
Nasıl?
Şöyle bir şekle sokmamız lazım. Ben gidiyorum koyun toplayacağım.
Oh yes. Iron Sword'um sana şans getirsin.
Iron Sword'unu da keseceğim hem de.
Evet.
Koyun, koyun. Koyunu, koyun, koyun, koyun.
Kazım Koyuncu.